Herkese Posta Yemek'ten merhaba. 14 Şubat Sevgililer Günü'ne özel aşkınızı katarak yapacağınız iki farklı tarifle sizlerleyim. Birinci tarifimiz San Sebastian Cheesecake, ikinci tarifimiz ise banana split tarifi olacak. Sevgilinizle birlikte afiyetle tüketebileceğiniz ve kendi emeğinizin de olduğu bu eşsiz tariflerimizi hazırlamaya başlayalım. San Sebastian Cheesecake tarifine başlamadan önce ilk başta kelepçeli kek kalıbının alt kısmını çıkarın. Fırın kağıdını ayarladıktan sonra yan tarafta bulunan mandalı kapatın. Daha sonra kek kalıbı dışında kalan fazla fırın kağıdını makas yardımıyla kesin. Daha sonra başka bir fırın kağıdını alarak kek kalıbının iç tarafına iki parça olacak şekilde kesin. Ve kalıbın iç tarafını tereyağı ile yağlayın. Hemen arkasından kesmiş olduğunuz iki parça fırın kağıdını yağladığınız kısımlara yapıştırın. Yapıştırma işlemi bittikten sonra fırın kağıdının bir tanesi uzun kalacaktır. O kısmı da makasla kesmeyi unutmayın. Şimdi San Sebastian Cheesecake tarifimize başlayabiliriz. 3 paket taze peyniri derin bir kaba ekleyin. 1,5 su bardağı toz şekeri de ekledikten sonra spatula yardımıyla taze peynirleri de ezin. Mikserinizi düşük hızda çalıştırarak şekerler eriyene kadar el mikseriyle çırpın. Daha sonra homojen bir karışım elde ettikten sonra bir tutam tuz ekleyin ve tekrar mikser yardımıyla karıştırın. Tarifteki bu kısımları hallettikten sonra artık mikser kullanmayın. Sıra geldi yumurtaları eklemeye. Her eklediğiniz yumurtayı çırpıcı yardımıyla karıştırın. İlk yumurtayı ekleyin. Yumurta sarısı kaybolana kadar çırpın. İkinci yumurtayı ekleyin ve tekrar karıştırın.
Şimdi 3. yumurtada sıra. Onu da kırıp karıştırın. Son yumurta kaldı. Onu da kırıyoruz. Yumurta sarısı kaybolana kadar karıştırıyoruz. Taze peynir, krema ve yumurtaların oda sıcaklığında olmaları çok önemli. Yoksa fırına girdiğinde kesilebilir. Sıra geldi kremayı eklemeye. 480 ml kremayı yavaş yavaş ekleyip çırpıcıyla karışıma yedirin. Bu kısımda kremayı birden dökmeyin. Son kısımda ise 30 gram unu elek yardımıyla eleyip çırpıcı ile un topaklaşmadan karıştırın. İlk başta fırın kağıdını yerleştirmiş olduğumuz kelepçeli kek kalıbı içerisine artık karışımı elek yardımıyla yavaş yavaş boşaltabiliriz. En son dökmüş olduğunuz karışım bitince hava kalmayacak şekilde spatula yardımıyla düzleştirin. Artık karışımı boşalttığınız kek kalıbını fırına gönderebilirsiniz. 200 derecede alt üst ve fanlı çalışan fırının orta rafında 35 dakika üzeri kızarana kadar cheesecake'i pişirin. Pişirmiş olduğunuz San Sebastian cheesecake'i oda sıcaklığında soğuyana kadar bekletip bir gün boyunca dolapta dinlendirin. Ama gün içerisinde yapmış olduğunuz ve hemen tüketeceğiniz cheesecake'i oda sıcaklığında beklettikten sonra 4 saat buzdolabında bekletmeniz yeterli olacaktır.
Tarifimizin ikinci günündeyiz. Bugün yapacağımız tarif banana split tarifi olacak. Şimdi San Sebastian tarifimi ben bir gün dolapta beklettim. Eğer siz tarifi gün içerisinde yapacak olursanız San Sebastian'ı dolapta 4 saat bekletmeniz yeterli. Ana malzemesi muz olan tarifimizi şimdi hazırlamaya başlıyoruz. Meyvelerle süsleyeceğimiz dondurmanın da içinde bulunduğu bu tarife hemen başlayalım. Bir adet muzu soyun ve ortadan kesip bölün. Daha sonra sıralı dizdiğiniz gofretleri bıçakla küçük parçalara ayırın. Tabak içerisine malzemeleri dizmeye başlayabilirsiniz. İlk başta kesmiş olduğunuz muzları tabağın yanlarına koyun. Orta kısma uzunlamasına olacak şekilde gofretleri ekleyin. Çikolata sosunu zikzak yaparak dökün. 3 top dondurmayı orta kısma ekleyin. İstediğiniz dondurma çeşidini kullanabilirsiniz. Ben fıstıklı dondurma kullandım. 3 adet çileği dondurmaların üst kısmına ekleyin. Yanlara ve orta kısımlara rulo kat koyarak süslemeye devam edebilirsiniz. İlk başta kesmiş olduğunuz gofretleri orta kısım ve yan kısımda bulunan dondurmaya batırın. Parçalamış olduğunuz sütlü çikolata ve çikolata tozunu serptikten sonra dilediğiniz pastacılık süsleriyle tarifinizi renklendirin. Son olarak çikolata sosunu ekliyoruz ve banana split tarifi hazır. Dolapta bir gün beklettiğim San Sebastian cheesecake'i kalıptan çıkarıyorum. Yan tarafında bulunan fırın kağıdını kaldırdıktan sonra San Sebastian cheesecake tabaklara konmaya hazır. İki tarifim de bitti. İlk tarifim San Sebastian cheesecake, ikinci tarifim ise banana split tarifi oldu. Şimdi tadıma geçiyorum. İlk olarak San Sebastian cheesecake'imi deneyeceğim.
Gerçekten orta tarafı çok mükemmel olmuş. Böyle ağza aldığınız zaman dağılıyor. Gerçekten çok lezzetli. Şimdi ikinci tarifimi tadacağım. Bu renkli tarifi farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Ben çilek kullandım. Şimdi tadalım. Dondurmanın olduğu yerden böyle daldırarak alacağım. Gerçekten şahane. Böyle ağzınıza aldığınız zaman gerçekten çok güzel bir his veriyor. Kendi emeğinizle yapacağınız iki tarif gösterdim. Umarım bu iki tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalımızı takip etmeyi, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.